Kalorileri azalt. Oldukça açık bir nokta, ancak bel ölçünü küçültmek istiyorsan tükettiğin kalori miktarını azaltman gerekir. Kilo kaybı bariz bir denklemdir, aldığından daha fazla yakman gerekir ve egzersiz birçok insanın düşündüğünden daha az kalori yakar. Yarım kilo kaybetmek için 3500 kalori açığı gerekir. Birçok çalışma, her gün ne yediğini, tüketilen kalori sayısıyla listelediğin bir yemek günlüğü tutarsan daha az yemenin daha muhtemel olacağını bulmuştur. Yediğin her şeydeki kalori sayısını bulmak için internetteki kalori sayaçlarını kullan. Salata sosu gibi düşündüğünden daha fazla kalori içerebilecek çeşnilere dikkat et. Günde 100 kalori daha az yemek bile zamanla fark yaratacaktır. Koşmak, kalori yakmanın harika bir yoludur. Haftada en az 3 kez 30 dakika koşmaya çalış. Daha güçlü olana kadar yürüyüş ve koşmayı değişimli olarak planında bulundurabilirsin. Haftada 30 kilometre koşabilirsen 6 ay içinde çok fazla göbek yağı kaybedebilirsin. Daha fazla protein ve lif tüket. Protein açısından zengin öğünler yersen daha az yersin çünkü bunlar seni daha tok tutar. Özellikle yüksek proteinli bir kahvaltı yaptığından emin olmalısın. Kahvaltıyı atlama. Yüksek proteinli bir diyete geçersen kilo verme oranını %25 artırabilirsin. Kilo vermenin %80'inin, bel çevresi dahil, egzersizden değil diyetten gelmesi gerektiğini unutma. Yumurta, ton balığı, sebze, salata, badem, elma ve yağsız etler iyi seçimlerdir. Diyetini temizlemekte zorlanıyorsan 88 santimden daha geniş bir bele sahip olmanın kalp hastalığı, diyabet ve yüksek tansiyon gibi bir dizi rahatsızlık için daha yüksek risk altında olduğun anlamına geldiğini unutma. Ve düzgün bir diyet olmadan belini önemli ölçüde küçültmezsin. Tükettiğin süt ürünü miktarını sınırlamaya çalış. Diyetini doldurman gereken yiyecekler arasında derisiz tavuk, esmer pirinç ve brokoli bulunur. Bunlar bel için iyidir. Eğer başarabilirsen genel diyetinin en az 1/3'ünü çiğ yemeye çalış. Nişasta ve şekerden kaçın. Nişasta ve şekerle ilgili sorun, bu içeriklerin insülin üretim seviyesini yükseltmesidir. Bu hormon, daha geniş bel ölçüsü ile ilişkilidir. Bu yüzden diyetinden nişasta ve şekeri ayıklaman gerekiyor. Rafine karbonhidratlardan kaçın, beyaz undan yapılan yiyecekler bel kalınlığını azaltmaya yardımcı olmaz.
Yüksek şekerli yiyeceklerin göbek şişmesine katkıda bulunabileceğini ve bunların bazılarının fasulye, patates ve muz gibi sağlıklı olduğunu varsayabileceğin yiyecekler olduğunu unutma. Şeker ve nişastayla ilgili diğer sorun ise yüksek kalori ve daha az tatmin elde etmendir. Bunlar temelde çok az besin değeri olan boş kalorilerdir. Örnekler arasında çörek, patates kızartması ve beyaz ekmek bulunur. Etiketlere bak ve fruktozu diyetinden çıkar. Fruktoz, kilo vermeyi çok daha zorlaştırır. Pek çok işlenmiş yiyecek ve içecekte bulunur ve alımını günde 15 gramdan az olacak şekilde sınırlamalısın. Sağlıklı kabul edilen ancak içlerinde bol miktarda fruktoz bulunan bazı yiyecekler arasında zenginleştirilmiş su, diyet yoğurt ve diyet gıda olarak etiketlenmiş bazı yiyecekler olabilir. Gazlı içecekler içme. Genellikle içtiğin gazlı içeceğin diyet çeşidi olsa bile bu, bel ölçün için sorun teşkil edebilir. Gazlı içecekler bağırsak sistemindeki gaz miktarını artırır. Ek olarak, bazı diyet içecekler vücudun parçalamakta zorlandığı tatlandırıcılar içerir. Bunların her ikisi de daha geniş bel ölçüsüne katkıda bulunur. Bunun yerine su iç, metabolizmanı da hızlandıracağı için gün boyunca su içmen gerekir. Ve nane çayı içmeyi dene. Alkol içmen gerekiyorsa ölçülü tüketilen kırmızı şarap biradan daha iyi bir seçimdir. Daha fazla su içmek için bir başka nedeni de insanların susuz kalmayı genellikle açlıkla karıştırmasıdır. Bu yüzden, acıkırsan bunun yerine bir şişe su içmeyi dene. Bel için twist, dönüş ve curl, bükme hareketlerini dene. Seçtiğin egzersizlerin özellikle belini hedeflediğinden emin ol. Eski tarz mekik yapmaktan kaçın. Omurgana zarar verebilir. Omuzların arasına bir sopa koyarak dur. Sırtını düz ve ayaklarını ayrı tut. Dümdüz karşıya bakarken belini bir yandan diğer yana döndür. Kaç dönüş yapabileceğini gör. 50'ye kadar dönüş yapmaya çalış. Mekik yerine curl hareketini dene. Sırt üstü yat. Ellerin avuçların yere bakacak şekilde olmalıdır. Ellerini altına sıkıştır. Dizlerini bük, başını ve omuzlarını sadece biraz kaldır. Hula hoop çevirmeyi dene. Tipik egzersizlerden sıkılıyorsan neden bir hula hoop almıyorsun?
Günde sadece birkaç dakika hula hoop yaparsan daha ince bir belin olur. Günde 10 dakika hula hoop yapmanın bile bel boyutunu küçülttüğü görülmüştür. Ayrıca günde sadece birkaç dakikalık hula hoop ile günde 100 kalori yakabilirsin. Daha iyi hula hoop çevirmek için sırtını düz tut, çember yapmaya başladığında çemberi sırtına doğru getir ve kalçalarını çok fazla çevirmemeye çalış. Sağ ayağını sol ayağından biraz geriye koy. Çemberi saat yönünün tersine döndür ve ardından çemberin hareket etmesini sağlamak için kalçalarını önden arkaya kaydır. Çemberin kalçalarının üzerinde kalmasını sağlamak için karın kaslarını sıkılı tutman gerekir. Bir çalışma, haftada 3 kez 30 dakika hula hoop yapmanın sadece bir ay içinde belden 8 ila 15 santim götürdüğünü göstermiştir. Bir pilates veya istasyon çalışması programına katıl. İstasyon çalışması, bir egzersiz programı için harika bir seçimdir çünkü kuvvet antrenmanı, direnç eğitimi ve kardiyo ögelerini içerir ve bunların tümü belini inceltmene yardımcı olur. Pilates, karın üzerinde çalışan birçok harekete sahiptir. Tipik bir istasyon çalışması programı, her birinde yaklaşık 12-15 tekrar yaptığın ve ardından başa döndüğün farklı egzersizler içeren 4 turdan oluşur. İstasyon çalışması genellikle çömelme, şınav, dikey sıçrama, direnç bantları ve hafif halter kullanımı gibi egzersizleri içerir. Pilates, güçlü bir karın oluşturacak hareketlere odaklandığı için bel çevreni sıkılaştırır. Korse ile bel inceltmeyi dene. Egzersiz senin için yeterli değilse en son ünlü trendini deneyebilirsin, korse ile bel inceltme. Jessica Alba, bu tekniği deneyen ünlüler arasında yer alıyor ve bunu bebek sahibi olduktan sonra formunu yeniden kazanmasına yardımcı olması için yaptı. Temel olarak korse ile bel inceltme, her gün korse giymen anlamına gelir. İçinde esnek balenler olan bir bel korsesi veya korse ya da bel kemeri satın al, böylece nefes alabilirsin. Yine de anında sonuç almayı bekleme. Bu yöntemin etkisinin fark edilebilir hale gelmesi aylar alabilir. Ayrıca, elbisenin altına giyilen su geçirmez bir kordon satın alıp bunu belinin etrafına takmayı deneyebilir ve kilo verdikçe onu sıkabilirsin. Midenin ne zaman genişlediğini anlamana yardımcı olur. Stresi azalt. Seni şaşırtabilir ancak stres bel ölçüsünün büyümesiyle ilişkilidir. Bunun nedeni, göbek çevresinde kilo alımı ile ilişkili olan kortizol hormonunu arttırmasıdır. Stresle ilgili bir diğer sorun, birçok insanın atıştırmalıklarda aşırı kaçmasına veya yemesine neden olmasıdır. Meditasyon ve yoga, stresi azaltmana yardımcı olabilecek tekniklerdir. İnsanlar bazen neden bel ölçüsünü küçültmenin genel olarak kilo vermekten çok daha zor olduğunu merak ederler.
Bunun nedeni, bel büyüklüğünün sadece diyette değil, kortizol ve insülin hormonlarıyla bağlantılı olmasıdır. Bunu anlarsan stresi azaltmanın bel ölçünü küçültmede kilit bir faktör olabileceğini fark edeceksin. İyi uyu. Uzmanlar uykusuzluğun özellikle karın çevresinde kilo alımı ile ilişkili olduğunu öne sürüyorlar. Bunun hormonal nedenleri var. Her gece yaklaşık 7-8 saat uyumayı hedeflemelisin. Hormon üretimini azaltacak ve iştahını kesecektir. Bu, yağ yakan ve kasları inşa eden insan büyüme hormonunun artmasıyla ilişkilidir. Uykusuzluk, yüksek stres seviyeleri ile ilişkilidir ve bu da daha geniş bel ölçüsü ile ilişkili hormon olan kortizol üretimine yol açar. Sigara içme. Sigara içmek sadece ciğerlerin için değil, aynı zamanda belin için de kötüdür. Yani bel ölçünü küçültmek istiyorsan sigarayı bırakman gerekiyor. Araştırmalar, sigara içmenin bel boyutunu artırdığını bulmuştur. Kilo vermek için, klişede olduğu gibi, sigara içmek asla iyi bir fikir değildir ve bu, kesinlikle bel çevresinden kilo vermene neden olmaz.